1956 yılından beri yemediğiniz yedirmeyiniz mottosuyla üretim yapmaktayız. Her ne kadar kuruluş yılımızı 1956 yılı olarak belirtsek de 100 yıllık bir geçmişimiz var. Şimdiki patronlarımız yaklaşık 4 nesildir bu işleri yapmaktadır. Tarladan çatala gıda güvenliği bünyesinde bir üretim yapmaktayız. Çiftliklerimiz, kesimhanemiz ve üretim tesislerimiz denetimlerden ve sertifikalardan geçmiştir. Hem Avrupa Birliği'nin belirlediği standartları uygulamaktayız hem de Tarım Bakanlığı'nın belirlediği standartları uygulamaktayız. Başlangıçta çiftliğimizdeki hayvanlar denetlenmekte.
Sağlıklı, besili hayvanlarımızı alıp kendi kesimhanemizde kesmekteyiz. Oradan da kesilen hayvanları işletmemize alarak çeşitli et ürünleri üretmekteyiz. Temel et ürünlerimiz salam, sucuk, pastırma, kavurma, füme et, kuru et olmak üzere çeşitli ürünleri üretmekteyiz. Ürünlerimiz özellikle sucuk ve pastırma coğrafi işaretlidir. Afyon sucuğu, afyon pastırması coğrafi işaretli olmaktadır. Özellikle sucuklarımızda en az %15 manda eti, coğrafi işaretli sucuklarımızda %15 manda eti kullanmaktayız. Pastırmamız da geleneksel yöntemle usta işi ürünlerimizdir. Tabii son yıllarda özellikle tüketicinin beğenisine uygun ürünler üretmekteyiz. Premium sosisler, premium sucuklar, antrikot sucuğumuz, manda sucuğumuz tüketicinin isteklerine göre üretim yapmaktayız. Tabii Afyon'umuz geçiş bölgesinde olduğu için iklimi ve bitki örtüsü çok çeşitli olduğu için özellikle Afyon'da beslenen hayvanların etleri daha lezzetli olmaktadır. Bildiğiniz gibi Afyon sucuğu ve Afyon pastırması diğer illerden biraz farklıdır. Afyon sucuğu et oranı daha yüksektir, baharat oranı kısmen daha azdır ve bundan dolayı tüketici beğenisi daha fazladır. Afyon pastırması da öyledir. Hakiki olarak blok olarak söküm yapmaktayız ve el işçiliğiyle, usta işçiliğiyle yapılan ürünlerimizdir. Çemen oranı azdır ve tüketicinin beğenine göre yeni ürünler de üretmekteyiz. Ürünlerimizi tüketiciye direkt satışını gerçekleştirebilmemiz için yeni bir konseptimiz oluşmakta. Bu da Afyon İpek Yöresel Lezzetler diye. Bu şubeleşmemizin ilkini Ankara Dikmen'e açmış bulunmaktayız. İnşallah bütün Ankaralıları, bütün tüketicilerimizi şubelerimize bekliyoruz. Afiyet olsun.